Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır YouTube'a video atamadım. Bugün attım ama <laughs> bugün başka bir video attım ama çok uzun zamandır gerçekten video atamadım. Arkadaşlar aklıma hiç video fikri gelmedi. Ve sürekli çekmeye çalıştım, çekmeye çalıştım ama olmadı. Yani bugün anca attım. Bugün bir tane daha video atacağım. O da <laughs> bunun yüzünden. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce de açmıştım bunu. Yani tekrar <laughs> söylemeyeceğim. Hatta karakter de burada. Moana çıkmıştı. O videoyu izlemeyenler e, kanalımda bulabilirler arkadaşlarım. Umarım o videoyu da izlersiniz. Yani izlemediyseniz umarım izlersiniz o videoyu da. Arkadaşlarım kutuyu çok fazla inceletmeyeceğim. Ne de olsa öbür videoda inceledim ama yani izlemeyen arkadaşlarım için tekrar şöyle hemen göstereceğim hızlıca. Şöyle arkadaşlar. Şöyle kutumuz. Böyle arkadaşlarım işte. Zaten önceki videoyu izleyenler biliyor. Ve bu cırt cırtı hiç özlememişim. Arkadaşlar ben buna koleksiyon yapacağım demiştim. Bu defa evet bu defa maske <laughs> almadım arkadaşlar. Her neyse şimdi arkadaşlar bu arada bu yeni yıl hediye. <laughs> Evet. Yeni yıl biteli ne kadar zaman geçti arkadaşlar. Benim hediyem anca geliyor. Arkadaşlarım ilk kargoda sorun çıkmış. O yüzden ikinci kez tekrar göndermişler. Mesela ben oraları sonra aldım. Ama direkt çıktı. <laughs> Direkt çıktı. Çok zor ya. Tamam. Zaten çıktı gene şeyler. Arkadaşlarım daha önce izlemeyenler için yine şöyle buraları da göstereceğim. Böyle arkadaşlar. Pekala. Şu an ben çok hazırım. Arkadaşlar ben öğrendim kimin çıkacağını yalnız. Arkadaşlar bu arada şey ben bunu açarken siz video çektikten birkaç dakika sonra fark ettim. Masanın üstünde kenardaymış. Bu Moana'nın bir sticker'ı varmış yanından çıkan. Ben onu şey e, çıkartma defterime yapıştırdım. Arkadaşlarım çıkartmadan gördüm kimin olduğunu ama size göstermeyeceğim arkadaşlar. Size sürpriz olsun. Ay. Yani arkadaşlarım keşke bakmasaydım ya ama tesadüfen gördüm.
Bilmiyorum, belki siz, siz de görmüşsünüzdür dikkatsizce ama. Arkadaşlar burada katalog var. Burada zaten bende var. Hatta şurada göstereyim. <laughs> Burada arkadaşlarım hatta. Ay bu iyice kırışmış arkadaşlar. Bir tane daha olmuş oldu. Böyle kenara çekelim. Hazır mısınız arkadaşlar? Açıyorum. Ben kimin olacağını biliyorum da. Açıyorum. Açamıyorum. Makas gerekiyor. Tada! Arkadaşlar. Cinderella. Çok güzel. Ve çok tatlı. Ama biraz böyle yüz çok zayıf. Bakar mısınız? Yüzü çok zayıf. Öbürüne göre yüz çok zayıf. Evet arkadaşlar. Sticker'dan dolayı. Anladım. Şöyle sticker'da göstereyim. Bu arada arkadaşlar bu karakterin sticker'ı zaten alanlar biliyordur. Burada e, markanın sticker'ı. Buraya da ister ismini yaz, ister karakterin ismini yaz, istersen başka bir şey yaz. Böyle yazıp söyleyebiliyorsun. Böyle stickerlar. Ben tabii bunu da çıkartma defterime ekleyeceğim. Arkadaşlarım bayağı değişik. Buna göre bayağı değişik. Veya bu daha önceden açtığım için artık bu bana normal geliyor. O yüzden bu bana biraz değişik geliyor. Bilmiyorum arkadaşlar artık. Eh. Elbiseden dolayı zor taktım biraz. Ne yalan söyleyeyim, ben bunun gibi iri bir şey bekliyordum. Böyle yüzü iri bir şey. Bu biraz zayıf yüzlü. Yani bize Cinderella çıkmış oldu. Ama ne yalan söyleyeyim, ben Cinderella'yı mavi elbisesiyle görmeye alıştığım için. Arkadaşlarım hemen katalogdan işaretliyorum. Tabii eski katalogdan arkadaşlarım. Çünkü işte <laughs> burada bir işaretleyeceğim ama ondan işaretleyeyim, kalemimi de alıp Cinderella'yı işaretledim. Burada da yerler aynı mı? Evet. Evet aynıymış burada da yerler falan hep aynı. Neyse bu da kalsın böyle. <laughs> Bunu işaretlemeye gerek yok yani. Bu da yedekte durur. Bu kataloğu kaybedersem bunu işaretlerim artık. Şöyle koyayım. Kenara koyayım şöyle. Arkadaşlar. Öbürü daha uzun bir video olmuştu. Bu daha kısa sürdü. Herhalde bunun sebebi daha önceden açtığım için çok fazla inceleme ihtiyacı duymamıştım. O yüzden arkadaşlar bu defa tahmin yürütmek işe yaramadı. Yani daha önceki bunun açılışını izleyenler biliyordur. Ben ee, önceden tahmin yürütmüştüm ve tahminim doğru çıkmıştı. Hele bir de üst üste bu çıkacak diye tahmin de olmuştum yani.
Anlarsınız böyle say saymıştım ve üst üste üç kez yaptım bunu. Üçünde de bu çıkacak. İşte bu çıkmıştı daha doğrusu. Sonunda bu çıkmıştı ama bu defa işe yaramadı. Ha, bu defa Pamuk Prenses göstermişti ama Pamuk Prenses <laughs> çıkmadı. Onun yerine Cinderella çıktı. Yani ben ya Pamuk Prenses ya da Rapunzel çıkacak diye bekliyordum ama bu çıktı. Ya bence sevimli oldu. Yani aslında içime doğmamıştı değil aslında. Gerçekten içime doğmuştu. Ama çok fazla doğmadı yani. Hepsinin çıkacağını bekliyordum ama pek içime <laughs> doğmamıştı bu. Her neyse, erkeklerin çıkmasından iyidir. Arkadaşlar sizde bunlardan var mı? Çok merak ediyorum. Sizde bunlardan var mı arkadaşlar? Bu iç içe geçer mi acaba? Çok merak ediyorum. Geçmedi. Geçmedi iç içe. <laughs> İç içe geçmedi. Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar. Şunu da alalım. Şöyle. Ve bir şey yapacağım. Bu buradan geçse bakalım. Olmayacak gibi galiba. Ay, ne yapıyorsam artık ben. Neyse kenara koyayım şunları ben. Rahat bırakayım. Neyse. İç içe geçirmeye çalıştım ama olmadı. E tabii şekiller var. <laughs> Yani ince kalın filan. O yüzden geçmedi iç içe. Neyse. Bunu da ben yapıştıracağım. Ee, daha sonra yapıştıracağım videodan sonra bunu da. Yani. Çok merak ediyorum. Acaba görsele, görsele böyle koyuyorlar da bunu neden böyle yapıyorlar? Çok merak ediyorum. Ben olsam yani görseldeki gibi yapardım. Ama tabii bence böyle de güzel. Böyle de şeker duruyor. Arkadaşlarım, Cinderella'nın bu elbisesini hatırlayan var mı? Varsa yorumlara yazsın. <laughs> Ben söyleyeyim hatırlamayanlar için. Ee, şey. Ama lütfen bilenler de yorumlara yazsın istiyorum. Ve kardeşlerinin işte Cinderella'nın elbisesini parçalamıştı. Ha, bilmeyen yoktur zaten de. Ben yine sorayım dedim. Zaten bilmeyen yoktur. Her neyse. Aa, bir daha ne zaman böyle bir kutusu alırım bir fikrim yok. Ama aldığım zaman mutlaka videosunu çekerim. Arkadaşlar ben aslında ilk başta çekmek veya çekmemek, çekmek ya da çekmemek arasında kararsız kaldım. Biraz şey oldu. Ama nihayetinde çektim yani. İyi ki de çekmişim yani bence. İyi ki çekmişim yani. Güzel oldu bence. Zaten uzun zamandır video çekmediğim için bugün iki tane <laughs> video yüklemiş olacağım.
Arkadaşlarım, videoyu kapatacağım ama önce bir şey söyleyeceğim. Eğer bu videoyu izlediyseniz lütfen like atın, bir de abone olun. Ve ön, dediğim gibi, ilk başta söylediğim gibi Moana'nın açılış videosunu izlemeyen arkadaşlar lütfen izlesinler arkadaşlarım. Çok mutlu olurum. Gerçekten mutlu olurum ben. Yani umarım beğenmişsinizdir videoyu. Yani videolarımı elimden geldiğince güzel yapmaya çalışıyorum ama tabii beğenmek veya beğenmemek sizin seçiminiz. Neyse arkadaşlar, ben çok uzattım lafı. Görüşürüz.